Merhabalar. Bugün Pamukkale'deyiz. Hierapolis Antik Kenti'nde. Burayı mutlaka gelip görmeniz gerekiyor. Çünkü mitolojide burada birçok tanrı adı altında savaşlar bile gerçekleşti. Birçok ismi burada görebileceksiniz. Ama bizim asıl konumuz sizlere Pamukkale'nin güzelliği, Hierapolis'in güzelliği değil. Çok çok farklı bir tarih anlatacağız. İşte yanımda gördüğünüz bu heykel. Kim? Hades, yeraltı tanrısı. Mitolojide öyle bir şey yaptı ki ortalık birbirine girdi. Peki neydi bu? Ne yaptı da Hades bu kadar ünlendi ve aynı zamanda nefret edildi? Buraya geldiğinizde bu lahiti gördüğünüzde de zaten anlayacaksınız. Çok önemli bir lahit. Çok önemli şeyler anlatıyor. Evet, burada bir hikaye var. Bizler de size o hikayeyi anlatacağız. Ne yaptı? Zeus'un kızını kaçırdı. Peki neden? Nerede gerçekleşti? Şimdi bu olayın yaşandığı yere götürüyorum sizi. Sizlere bilinen tarihi değil, bilinmeyen tarihi anlatmaya devam ediyoruz. Şu anda bulunmuş olduğumuz noktaya çok özel bir izinle girebildik. Burası neresi? Burası Hades'in tapınağı. Burası tarih için çok önemli bir nokta. Biliyorsunuz Roma dönemi, Bizans dönemi, eski Roma, geç Roma, yeni Roma birçok hikayeler anlatılır ve birçok mitolojide tanrılar vardır. İşte bunlardan iki tanesi, iki kardeş Zeus ve Hades. Bunlar iki kardeştir. Biri gökyüzünde, diğeri de yer altındadır. Ama konumuz bugün o yer altındaki tanrı Hades'le ilgili. Birçok heykeltıraş ve ressam resimlerini yapmış olduğu Persephone ve Hades aşk hikayesi işte tam burada gerçekleşti. Aslında bir aşk hikayesi değildi. Aslında bir kız kaçırma olayıydı. Evet, çok enteresandı. İsterseniz kısaca bu hikayeyi size anlatayım. Biliyorsunuz Zeus ve Hades iki kardeş. Biri gökyüzüne hükmederken biri de yer altına hükmediyor. Yani yer altının tanrısı Hades. Bir gün buralarda dolaşırken Zeus ve Demeter'in kızı Persephone'yi görür ve aşık olur. Hades kafaya koyar. Ne yaparsa yapsın Persephone'yi kaçıracaktır. Bunun için bir plan kurar ve Yaptığını, düşündüğünü, planını kurduğu şeyi gerçekleştirir. Persephone'yi alır, işte buradan kaçırır. Sonra ne mi olur? Ortalık fena karışır. Çok fena karışır. Biliyorsunuz Demeter iklim tanrısıydı. Daha doğrusu tanrıçasıydı. Bir anda ortalık bozulur. O kadar üzülür ki Demeter, mevsimler değişmeye başlar. Bu durum karşısında Zeus öfkelenir. Demeter'i hemen göreve çağırır. Derhal görevinin başına dönder. Ancak Demeter bunu reddeder. Kızımı getirirsen her şeyi normale döndürürüm der. Bunun üzerine iki büyük tanrı karşılaşmak zorunda kalır. Zeus gökyüzünden buraya iner, Hades'le karşılaşır ve Hades'e hemen kendi kızını bırakmasını ister. Ama Hades hayır der. Ben ona aşık oldum, o burada kalacak. Ve bir kural vardır. Yer altına inen bir ölümlü yemek yediğinde bir daha yeryüzüne çıkamaz. Peki bu güzeller güzeli kız ne yemişti? 7 adet nar yemişti. İşte o nar yüzünden Hades yeryüzüne çıkmasına müsaade etmedi. Sonra büyük bir kapışma yaşandı. Büyük kavgalar oldu ve sonunda anlaşma sağlandı. Demeter'in güzeller güzeli kızı Persephone 6 ay yer altında, 6 ay yeryüzünde yaşamasına Hades onay verdi. İşte bu olayların hepsi burada yaşandı. Daha sonra burası bir tapınak haline geldi. Hades ile bağlantı kurmak isteyenler buraya geldiler ve Hades'le görüşmek için birçok ritüeller gerçekleştirdiler. Ama sonuç hiç güzel olmadı. Çünkü bir sorun vardı. Birçok adaklar adandı. Hemen bu kapının karşısındaki başka bir kapıdan boğalar, küçükbaş hayvanlar, büyükbaş hayvanlar sunak verildi. Yani kurban verildi. Ama hepsi öldü. Sadece bu görmüş olduğunuz kapıdan bir veya iki rahip girebildi. Ne kadar ilginç değil mi? Neler yaşandı aslında bu topraklarda. Hepimiz Hierapolis'in veya Pamukkale'nin farklı yönlerini biliriz. Ama işte burada iki büyük tanrının kapışmasını gördük. Hierapolis antik kentinde hikayeler bitmez. Bir önceki videomuzda sizlere Hades'in nefesinin saklı olduğu ve 7 kişinin hayatını kaybettiği cin kapısını anlatmıştım. Peki bu 7 kişi neden ölmüştü? Bilimsel açıklaması gayet basit. Bu iki yer Pamukkale termal suyunun çıktığı kaynak noktası ve oldukça yüksek oranda karbondioksit üretmekte. Merak edip içeri giren kişiler ise bu gazdan zehirlenerek hayatlarını kaybettiler. Şimdi ise Hades'in Persephone'yi kaçırdığı yeri sizlere anlattım. Bu noktaya şimdiye kadar kimse giremedi. Eğer bu hikayenin burada bittiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Hades Persephone'yi buradan nereye kaçırdı dersiniz?
Çok yakında. Bizi takip etmeye devam edin.